Evet arkadaşlar. Yine indirgeme sorularından devam ediyorum. Bize burada A artı B açısının 90 derece yani pi bölü 2 olduğunu vermiş. Bize kotanjant A artı 2B çarpı kotanjant 2A artı B ifadesini soruyor. Peki bunu nasıl yapacağız? A artı B pi bölü 2. Şimdi buradan arkadaşlar A artı B'yi bir tanesini ayıracağım. Kotanjant A artı B artı B diye yazarım. Bunda kotanjant A artı B artı A diye yazarım. A artı B'nin pi bölü 2 yani 90 olduğunu biliyorum. Buradan da bildiğim ifadeleri yerine yazalım. Kotanjant pi bölü 2 artı B olacak çarpı burası da kotanjant pi bölü 2 artı A olacak. Şimdi birim çemberi hatırlarsanız eğer pi bölü 2 90 artı B açısı. Burada ikinci bölgede kotanjantın işareti neydi? Negatif. Çünkü burası eksi, burası artı. Eksinin artıya bölümü eksiydi. Öyleyse burada eksi kotanjant ne olur arkadaşlar? Pardon. Burası pi bölü 2 olduğu için isim değişecek. Eksi tanjant B olacak. Çarpı. Buraya geldim. Pi bölü 2 artı A. Yine ikinci bölgede kotanjant burada eksidir. Eksi isim değişecek. Tanjant A olacak. Şimdi buraya geldik. Sonuç tanjant A <clears throat> çarpı <clears throat> tanjant B'dir. Gençler. Şimdi geldik buraya. A artı B 90 derece olduğu için buradan birbirini 90 dereceye tamamlıyor. Yani A açısıyla B açısı birbirini 90'a tamamlıyor. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların tanjantları kotanjantlarına eşittir. Yani tanjant A eşittir kotanjant B'dir. Öyleyse buradan tanjant A'nın yerine kotanjant B yazabilirim. Kotanjant B çarpı tanjant B olur. Aynı açıların tanjantları ile kotanjantların çarpımında nedir arkadaşlar? 1'dir.